Sevdalar sevdalar, bir güler bir ağlar.
Gonca Vuslateri ile Murat Karabova'nın sürpriz yakınlaşması. Adı daha önce ünlü şarkıcılar Yeşim Salkım, Seda Sayan ve Deniz Seki ile anılan galerici Murat Karabova, Cihangir'de bir mekanda oyuncu Gonca Vuslateri ile magazin hattı kamerasına takıldı. Uzun uzun sohbet eden ikiliden Karabova, Vuslateri'nin yanağını sevdi. Gonca Vuslateri de bir ara ünlü galericinin omzunu şakayla yumrukladı.
Let 'em know you're coming for that. Ain't nothing to it, it's natural for ya. Oh my, oh my, oh my, you got the.
Murat Karabova gece boyunca ünlü oyuncunun anlattıklarını dikkatle dinledi. Yan masalarda oturanlar tek tek kalkarken ikili geç saatlere kadar mekanda oturdu. Karabova ile Vuslateri dışarıya yaklaşık bir saat sonra ünlü oyuncunun evinden ayrıldı.